Bazı hikayeler vardır ki aklın sınırlarını zorlar. Bugün anlatacağımız olay doğaüstü varlıkların gerçekten var olabileceğine dair en sarsıcı kanıtlardan biri.
Azem Köyü'nü izleyek.
Çünkü bazı izler zaman geçse de asla silinmez. Aşırı hırsın ve hakka girmenin bir köyün kaderini nasıl değiştirdiğini Azem Köyü'nde yaşananlarla öğreniyoruz. Gerçek sandığınız dünya tahmin ettiğinizden çok daha karanlık ve ürpertici olabilir. Ve belki de bu olaylar
Zaten ablanın kamera açıları beni korkutmaya başladı. <laughs> Gergin bir hikaye geliyor. Şimdi ablada üç dört tane kamera açısı var. Bir anda dönüyor, bir şey yapıyor falan. Bir gerginlik var.
düşündüğünüzden çok daha sık yaşanıyor. Ben gazeteci yazar Mehtap Erel. Bu hafta size cinler tarafından basıldığı için terk edilen bir köyün hikayesini anlatacağım.
Saygılar Mehtap ablacığım. Ne diyorsun la? Tövbe estağfirullah.
Sakarya il sınırları içindeki Azem Köyü'nde tuhaflıklar bin dokuz
Sakarya, Sakaryalılar burada mısınız? Bak dibinizde bunlardan varmış, bunlardan.
yüz yirmi bir yılında başladı. Aslında bu köy son derece insanların mutlu bin dokuz yüz yirmi bir yılında başladı.
bin dokuz yüz yirmi bir.
Aslında bu köy son derece insanların mutlu olduğu, tarımla ve hayvancılıkla uğraşılan, bereketli toprakların olduğu bir köy. Herkes birbiriyle iyi anlaşıyor, bir problem yok, dostluk var, komşuluk var. Hatta o yaz, bin dokuz yüz yirmi bir yazı, ekinler çok bereket veriyor. Öyle ki köylüler tarladan çıkamıyor. Her
Maşallah. Maşallah demek lazım.
şey harika gidiyor. Köyün kadınları daha çok evdeler. Şöyle mutfak işleriyle uğraşıyorlar, çocuklarıyla uğraşıyorlar, kışlık yemeklerini hazırlıyorlar. Köyün yaşlıları diğer taraftan zaten çok fazla iş yapamıyorlar. Genelde köyün kahvesinde takılıyorlar. Erkekler de tarlada, bahçede çalışıyor.
Şu anda bunları hep bak canlandıra canlandıra izleyin. Şu an benim aklımda okey oynayan dayılar, işte at arabaları falan, böyle bir köy ortamı yavaş yavaş geliyor.
Böyle olunca tabii aynı yerde hayvancılık da yapıldığı için hayvanları yaylaya çıkarmak, onları otlatmak bir mesele haline geliyor. Köyün ileri gelenleri köy meydanında toplanıyorlar. Ya diyorlar, bu hayvanları kim otlatacak? Hani herkesin
Abilerin gözleri bilerek böyle değil mi? Yapay zeka olduğu için.
işi gücü var, kadınlar da evde. Diğer köylere haber salmaya karar veriyorlar. Diyorlar ki duyuralım, eğer bizim burada çobanlık yapmak isteyen biri varsa gelsin, hayvanlarımızı ona emanet edelim, o bizim hayvanlarımızı otlatsın.
Hemen böleceğim, bir daha bölmeyeceğim videoyu. Demek ki o kişi cin. O çağırdıkları kişi cin. Cin hayvanlara bakıyor. Cin hayvanlara bakıyor, bakıyor, bakıyor. Mevzu oradan kopacak. İyi izleyin.
İlk önce tabii o zamanlar biliyorsunuz tabii internet yok, telefon yok. Fısıltı gazetesiyle bu işi halletmeye çalışıyorlar. Köyden köye, köyden köye. Fazla bir talep de olmuyor. Herkesin kendi işi gücü var. Günlerden bir gün gençten bir oğlan çıkıp geliyor. Diyor ki ben size çobanlık yapmaya geldim. Köyün yaşlıları bakıyorlar. Bu genç adamı pek bir şeye benzetemiyorlar. Diyorlar ki senin adın ne? Benim adım Marit. Şimdi buraya dikkat edin. Buraya
Marit ne la? Tam bir cin ismi ha. Vallahi bin dokuz yüz yirmi birde Marit diye biriyle tanışsam korkarım. Marit ne oğlum? Vallahi yani direkt cin ismi gibi. Tövbe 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 tövbe.
sonra geleceğim. Köylüler diyorlar ki ya sen çok gençsin, bizim hayvanlara nasıl bakacaksın, nasıl götürüp getireceksin? Fakat genç adam ısrarla bu konuda gayet tecrübeli olduğunu söylüyor. Zaten fazla talep de yok. Yani bu yapmayacak da kim yapacak? Mecburen köyün yaşlıları Marit'le anlaşıyorlar. Köyde derme çatma bir kulübe var. Diyorlar ki sen geçici bir süre burada kalabilirsin. İşte anlaşalım, biz sana yaz sonunda senin bu otlatma işlerin bittikten sonra paranı toplu olarak vereceğiz. Bu esnada da bu evde kalabilirsin. Yemen içmen de bizden. Her gün işte kimin evinde bir kap bir yemek pişiyorsa sana getireceğiz. Hani yediğin içtiğin bizden, sezon sonunda da paranı vereceğiz şeklinde bir anlaşma yapıyorlar. Marit de bunu kabul ediyor.
Marit'in hakkını vermeyecek.
Başta bu bir şeye benzetemedikleri oğlan bir güzel çalışıyor, bir iyi çalışıyor. Köyün kadınlarını rahatsız etmiyor. Bakın bu çok önemli bu tip yerlerde.
Tabii çok önemli baba.
Girerken çıkarken kafası önünde giriyor köye, kafası önünde çıkıyor. Hayvanları çok güzel otlatıyor. Bir tane hayvanı bile kurda kuşa kaptırmıyor. Götürüyor, getiriyor. Kimseye karışmıyor, lafı sözü yok. Herkes çok memnun. Başta bu çocuğu bir şeye benzetemeyip bundan çoban olmaz diyenler bile ya diyorlar bu ne becerikli oğlanmış, aferin bu oğlana diyorlar.
Helal olsun, bu nasıl bir çocuk?
Köylü ekinini çok güzel topluyor, çok güzel satıyor, hayvanlar çok güzel besleniyor, her şey yolunda gidiyor. Hatta o sene Azem
Arkadaşlar videoyu bölmeyin. Marit isminde bir olay varsa zaten abla söyler bize. Hemen her şeyi bilece en iyi siz biliyorsunuz. İzleyin oğlum Marit'i. Marit burada yirmi yaşında gözüküyor. Belki beş yüz yıllık bir şeyin şeyi o yani, anladın mı? Belki beş yüz yıldır yaşıyor. Taktiği bu. Araştırmayın hemen, videoyu izleyin ya. Allah Allah.
köyü en bereketli yılını geçiriyor. Gel zaman git zaman yaz bitiyor, havalar serinlemeye, soğumaya başlıyor. Artık bu hayvanları yaylaya çıkarmak rahatsızlık verecek. Niye? Hasta olacaklar, hava soğuk ya. Bunların artık ağıllarda olması gerekiyor. Marit köy meydanına gidiyor, yaşlılara diyor ki ben bugün hayvanlarınızı son kez götürdüm, otlattım, getirdim ağıllarınıza yerleştirdim.
Bundan sonraki süreçte bu hayvanları götürürsem hasta olacaklar, ölecekler. Dolayısıyla biz sizle anlaşmıştık. Ben işim bitince siz benim paramı verecektiniz. Şimdi benim paramı verin, ben yavaş yavaş gideyim. Tamam diyor köylüler. Bugün vereceğiz, yarın vereceğiz. Hani işte sen bir iki gün daha otlat falan, bu
Marit'in hakkına giriyorlar.
şekilde vakit kazanıyorlar. Marit bu işe biraz bozuluyor. Ama diyor ki yani bu köy son derece iyi insanlarıyla, işte komşuluklarıyla, efendilikleriyle bilinen bir köy. Hani bana burada kazık atacak halleri yok diyor. Orada durmaya devam ediyor. Fakat köylü çok gelen parayla beraber huy değiştiriyor. Bunlara bir hırs geliyor. Kazandıklarını paylaşmamaya karar veriyorlar.
Hayda. Kendine yarış atımı alıyor. Bahçeye bir avlumu yapıyor. Ne bileyim eskimiş yere bir halımı diktiriyor. Ne yapıyor?
Ve Marit bunlardan en son parasını istemeye geldiğinde diyorlar ki arkadaş biz sana baktık, yedirdik içirdik, evini de verdik. Tamam ne parası yok para mara hadi diyorlar. Bunu kovalıyorlar.
Tam baba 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 baba. Tam bir köylü hareketi derler ya işte.
Sanki söz birliği etmiş gibi aslında kendi aralarında konuşmadan hepsinin aynı anda aynı hırsa, aynı harisliğe girdiğini görüyoruz burada. Marit arkasına bakıyor. Diyor ki öyle mi? Öyle diyorlar ve Marit orada kaldığı o kulübeye doğru ilerliyor. Köyün yaşlıları zannediyor ki köyü terk edecek. Çünkü kovdular ya bunu. Ama terk etmiyor. Kulübesine giriyor, kapısını kapatıyor. Ve olaylar bundan sonra çok ürkütücü bir hal alıyor.
Şimdi baba Marit orada bir şeyleri yapacak. Marit şimdi loncayı çağırıyor. Şimdi ortalık elli altı. Şimdi kara kuzular basacak köyü.
O gece bütün köy halkı akşam ezanıyla beraber evine çekiliyor. Marit o saate kadar evinden dışarı çıkmıyor. Hava iyice karardıktan sonra birden köyün içinde sanki yüzlerce at köyün içinden geçiyormuş gibi bir gürültü kopuyor. Patır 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 böyle bir
Hepsi siyah at, yeşil toynaklarından da yeşil alevler çıkıyor. Bak öyle hayal edin. Normal at gibi düşünmeyin. Anladım, camdan bir bakacaklar orada yeşil. Tok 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 tok. Benim anlattığım olaya benziyor ha.
sesler. Camlar titremeye başlıyor, kapılar zorlanmaya başlıyor. Köy halkı şok. Ne evden dışarı çıkabiliyorlar, ne oturdukları yerden kıpırdayabiliyorlar. Camlar, çerçeveler aşağıya inmeye başlıyor. Kapılar sallanmaya başlıyor. Sanki birisi kapıdan içeri, evin içine girmek istiyormuş gibi bütün evlerin kapıları içeriye doğru sarsılıyor. Köy halkı gidip kapılara tutuyor. İçeri birisi girmek istiyorsa giremesin diye kendilerini korumaya çalışıyorlar. Bu bir süre böyle devam ediyor. Sanki vahşi hayvanlar köyü basmış gibi çığlıklar, iniltiler, gürültüler, ortalık ayağa kalkıyor. Bir süre sonra her şey kesiliyor.
Köy sessizliğe bürünüyor. İnsanlar oldukları yerde zangır zangır titriyorlar. Evlerden dışarı çıkmak istiyorlar ama cesaret edemiyorlar. Çünkü ne olduğunu kestiremiyorlar. Deprem desen değil, yangın desen değil, yağmur desen değil. Bir insanın evinin camları, pencereleri böyle zangır zangır titrer mi? Hepsi siniyor, evinde sus pus kalıyor.
Abla bak durdurmak istiyorum. Gerilimi verdin.
Ertesi sabah bir kişi, iki kişi yavaş yavaş dışarıya çıkmaya başlıyorlar. Dışarıya çıktıkları anda gördükleri manzara karşısında şok oluyorlar. Ağıllarında ne kadar büyük baş, küçük baş hayvan varsa hepsi köyün meydanında paramparça bir şekilde cesetleri ortalıklara yayılmış vaziyette.
Hayda.
Köylü gözlerine inanamıyor. Ne oldu diyorlar, nasıl oldu böyle bir şey, bu hayvanlar paramparça. Köyün genç,
Tepeye bir bakıyorlar, Marit orada. Bunlara bir bakış atıyor böyle. Ondan sonra dönüyor. Tam giderken dağdan bir ses yükseliyor. Marit. Marit. O günden sonra işte mevzular derinleşiyor.
kuvvetli delikanlılarından birkaç tanesi Marit'ten şüphelenmiş olacak ki kendi aralarında fısır fısır bir şeyler konuşuyorlar. Hızla evlere giriyorlar. Çiftelerine, tüfeklerini aldıkları gibi Marit'in kaldığı kulübeye koşarak gidiyorlar. Onları takip eden köyün erkekleri de gençlerin peşinden gidiyor.
Ee?
Marit'in kaldığı kulübenin kapısı kapalı. Kapıyı açmaya çalışıyorlar, kapı açılmıyor. Delikanlılardan bir tanesi tekmeyi vuruyor, içeri giriyor. İçeri girdiklerinde gördükleri manzara hepsini dehşete düşürüyor. Evin içi bomboş, bütün eşyalar kenarlara çekilmiş. Evin ortasında büyük bir daire. Dairenin içinde Arapça bir takım yazılar, harfler
Altıma sıçarım böyle bir şey görsem. Var ya, o köyde beni bir saniye bak onu gördüm ya. Orada bak Allahu Ekber deyip bir uzarım. Kimse beni bir daha var ya tutamaz tutamaz. O köyde ne mal mülk. Hepsi kalsın abi. Koşa koşa çayıra verdiğim gibi uzarım. Ata bile binmem. At da cinlidir. Direkt uzarım.
ve dairenin
Kıyafetimi de çıkarım. O da üç harfli bulaşmıştır. Her çırılçıplak. Yardır gitsin.
ortasında bir kase su. Herkes donup kalıyor, bu ne böyle diye. Tabii yaşlılar işkilleniyor. Yani bu normal bir şey değil, bir şeyler olmuş orada. Gençler anlayamıyorlar, oraya bakıyorlar, buraya bakıyorlar, Marid'i arıyorlar, bulamıyorlar. Hep beraber evi boşaltıyorlar. Bunun üzerine köy halkı ilk önce etrafta, çevrede, bahçelerde, ormanlarda Marid'i arıyor ama hiçbir iz bulamıyorlar.
Marit'i arıyorlar.
Bundan sonra olaylar tabii şöyle bir hal alıyor. İlk etapta o güne kadar çok kazandık, oh ne güzel para kazandık diye kazandıkları paranın neredeyse yarısından fazlasını telef olan hayvanlarının yenilerini almak için harcıyorlar.
Gözlük takıldı. Ya.
Ellerinde az bir para kalıyor.
İlahi adalet.
Ondan sonra çeşitli olaylar yaşanıyor. Köyü salgın hastalık vuruyor. Köydeki hamilelerin hepsi
Bu şu an köyün şu anki hali mi?
Düşük yapmaya başlıyor. Doğum yapmayı beceren çocuğunu ölü doğuruyor. Köy halkı bununla bitti zannederken çok yanılıyor. Daha fazla hastalık geliyor. Hatta çevre köylerden doktorlar çağırıyorlar. Diyorlar ki ya biz ölüyoruz, bize yardım edin. Doktorlar da çare olamıyor. Köyü büyük bir lanet kaplıyor. Öyle şeyler yaşanıyor ki herkes evine çekildiğinde akşam dışarıdan sesler geliyor. Merak edip dışarı çıkan kör oluyor. Aradan bayağı bir zaman geçiyor. Bu olaylar hiçbir şekilde azalmıyor. Köyde doğru düzgün çocuk kalmıyor. Azem köyünün adı lanetli köye çıktığı için dışarıdan gelen giden de kalmıyor. Ne doktor geliyor ne ziyaretçi geliyor. Azem köyü halkı, geride kalanlar kendi içlerine kapanıyorlar. Köyde bir tane çocuk kalıyor. Naime'nin oğlu Rıza. Rıza on bir yaşında. Yumurcak, tatlı bir oğlan çocuğu. Ama hiç arkadaşı olmadığı için tek başına vakit geçiriyor. Naime dini yanı kuvvetli fakat büyülerden, cinlerden falan korkan bildiğimiz bir köy kadını. Hiçbir şekilde oğlunu gözünün önünden ayırmak istemiyor. Çünkü bir şey olacak, oğlu da gidecek diye endişe ediyor. Bir gün Naime köyde evinin önünde saç ekmeği yaparken
Çocuk diyecek ki aa Marit, Marit. Düşünsene oğlum, orada duruyorsun çocuğu izliyorsun, gecenin körü ha. Gecenin köründe çocuk tuvalete çıkmış, takip ediyorsun çocuğu. Çocuk birden böyle yapıyor. Aa Marit abi, Marit abi diyor, yürümeye başlıyor.
Rıza kenarda bir yerde oyun oynuyor. Olanları bitenleri düşünen Naime bir an için Rıza'nın dışarıda olduğunu unutuyor. Ama çok kısa bir süre şöyle bir kendine geliyor, dışarı çıkıyor, oğluna bakıyor, Rıza yok. Naime ensesinden kulağına doğru bir hırıltı duyuyor. Arkasını dönüyor, kimse yok. Birdenbire ipinden boşalmış gibi köyün içinde oradan oraya çığlık çığlığa koşarak oğlunu aramaya başlıyor. Rıza, Rıza. Köyde kalan kadınlar dışarı çıkıyorlar. Köyün erkekleri yanına geliyor. Zaten bir avuç insan. Başlıyorlar dağ tepe yayla Rıza'yı aramaya. Günlerce, gecelerce, sabahlara kadar Rıza'yı arıyorlar. Rıza yok. Naime ağlamaktan helak oluyor. Bir oğlu vardı gözünün gördüğü, o da kayıplara karıştı. Bir gün Naime yine böyle evde ağlarken sedirde üzüntüden, yorgunluktan uyuyakalıyor. Evin kapısı çalıyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Evin kapısı normalden sert çalıyor aslında. Fakat Naime oğlundan bir haber almak için o kadar panik içinde, o kadar hani oğluna bu bir an önce ulaşmak, kavuşmak istiyor ki ne oluyor ya demeden, hatta hiç endişe etmeden koşarak kapıya atılıyor ve kapıyı açıyor. Karşısında oğlu Rıza. Fakat Naime Rıza'yı görünce şok oluyor. Rıza'nın gözleri oyulmuş, dişleri sökülmüş, kafası kazınmış bir
Ne diyorsun lan sen?
şekilde karşısında durduğunu görüyor.
Naime yaralı bir hayvan gibi çığlık atıp oğluna sarılıyor. Oğlan dümdüz böyle yerinde duruyor. Hiç kıpırdamıyor. Bu kısım biraz karanlık. Oğlan nereden geldi? Bu kadar yaraya nasıl tedavi olmadı? Buraları bilemiyoruz. Köy halkı da bilmiyor. Lanetlendiklerine, lanetli bir şeylere karıştıklarından eminler yalnız. Oğlan eve geldikten sonra bir daha asla konuşmuyor. Ne annesiyle ne bir başkasıyla. Fakat ara ara böyle bir şeyler mırıldanıyor. Bir
Bir çete Bismillahirrahmanirrahim yazıyor.
şeyler söylüyor. Naime işkilleniyor. Diyor ki bu oğlan ne konuşuyor, ne söylediğini ben anlamıyorum. Köyün imamını çağırıyor. Diyor ki hocam şu oğlana bir bak, bu oğlan ne konuşuyor, bir şeyler söylüyor. Fakat konuştuğu Arapça değil, Türkçe değil, garip bir dil. Köyün imamı diyor ki bunu çok kurcalamayalım biz en iyisi. Rivayet o ki Rıza cin dili konuşuyor. O yüzden de ne köyün imamı ne köyün halkı Rıza'nın ne söylediğini anlamıyor. İmam diyor ki ben bu çocuğa yardım edeceğim. Ben bunu okuyacağım, üfleyeceğim. Burada bir sıkıntı var. Ve Rıza'yı karşısına oturtturuyor. Kur'an-ı Kerim'i açıyor. Tam Rıza'yı okumaya başlayacak. Rıza oturduğu yerden
Rıza titremeye başlar şimdi baba. Üç harfli diyorsun, Kur'an-ı Kerim diyorsun. Rıza'ya bir titreme gelmesi lazım.
bir yaratık gibi, bir kedi gibi imamın üstüne atlıyor. Tırnaklarını imamın boynuna geçiriyor ve kulağına bir şeyler fısıldıyor. O
Okuma. Okuma diyecek, dönmeye başlayacak orada.
dakikadan itibaren imamın dili tutuluyor ve bir daha asla konuşamıyor.
Ne diyorsun la?
İmamın başına gelenler diğer köylerde duyuluyor. Bunun üzerine bu köye giriş çıkış yasaklanıyor. Hatta rivayet o ki bugün bile bu köy yasaklı. İçeriye hiç kimse giremiyor.
Gidilmiyor he? Ne diyorsun la? Götü yiyen gitsin hadi. Hadi. Hadi.
İçeride
Gidek mi kanka? Git ya git. Gitmek istiyorsan git oğlum. Sen kamp mamp da seviyorsun Enes. Git. Gitsene. Aynen aynen ben gideyim. Ben niye gideceğim oğlum? Mert vlog çek. Yok yok sağ olun kanka, siz gidin ya. Ben altıma sıçarım oğlum orada. Ben söyleyeyim bak, korku oyunu oynarım. Korku filmi izlerim. Korku hikayesi dinlenirim. Dinlerim, hiç sıkıntı yok. Ta ki iş gerçekliğe dönene kadar. O köye adım atmam. Atacak delikanlı varsa hodri meydan, gidin atın abi. Denemeyin böyle şeyler, önermem.
Çıkmayacağım.
Hah.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın Allah'ın izniyle.
Çıkmayacağım
Rıza işte böyle oğlum. Altıma yaparım lan.
ki. Çıkmayacağım ki.
Harbi altıma bırakırım, doldururum yani. Ben gitmem. Orkun Işıtmak'a söyleyin gitsin.
kalan bir avuç insan da köyü terk ediyor. Ve bu köy cinler bastığı için terk edilmiş bir köy haline geliyor.
Şimdi bundan sonrasında yaptığımız araştırmalarda gördüğümüz şu. Sonradan anlatılanlara göre öğreniyoruz ki çoban aslında insan değil. Marit adının anlamı isyancı demek. Olay şöyle. Kur'an'da melekleri dinlemeye çalışan şeytanları tanımlamak için kullanılır. Bunlar bir falcıya yardım etmek için cennetten haber almaya çalışırlar. Cinlerin aksine cennetin kapılarına ulaşmayı başarabilirlerse melekler tarafından buradan kovalanırlar. Mevlana bu tür varlıklardan bahsetmiş. Mevlana diyor ki Allah'ın korkunç şeyleri yaratma gücünü göstermek için Allah tarafından yarattığına inanıyorum. Bir sanatçı sadece güzeli değil, aynı zamanda dehşeti de yarattığı için övülür. Allah kötülüğü de yaratmıştır. Marit'le ilgili yaptığımız araştırmada bununla karşılaşıyoruz. Bu köy iyiliğiyle, insanların iyiliğiyle, insancıllığıyla, efendilikleriyle bilinen bir köy. Marit meleklerin gözüne girmek için bu köyün çoban ihtiyacını fırsat biliyor. Meleklerin gözüne girebilmek için bu köye ben çobanım diyerek geliyor. İyi olmak istiyor. Aslında hikaye bu. İyi
Yazık, Marit mazlum oğlum. Marit babanın burada bir suçu yok. Şimdi delikanlı gibi konuşalım. Cin min. Adamın gram suçu yok. Adam delikanlı gibi bunlara yardımcı olmuş mu olmuş. İşini layığıyla dört dörtlük yapmış mı yapmış. Marit baba demiş ki bana sözünü verdiğiniz parayı verin. Baba siz niye açgözlülük yapıyorsunuz? Ver işte ya. Ver baba, alma mazlumun ahını. Alma Marit'in hakkını. Çıkar aheste aheste. Ne olursa olsun Marit'in hakkını Marit'e vereceksin.
olmak istiyor. Fakat köy halkının hırsı, köy halkının para için yaptığı o davranış Marit'in
Yalakalığı bırak abi. Ne alaka oğlum? <laughs> Doğruları konuşuyorum ben burada. Allah Allah.
içindeki aslında orada duran o kötülüğü ortaya çıkarıyor. Diyor ki ha öyle mi? Siz mi kötüsünüz? Ben daha kötüyüm. Bu. Ve bunun üzerine köye azem büyüsü yapılıyor.
Eee. Bir tane filmin adı da Zehri Azem mi ne, öyle bir şeydi. Azem büyüsü ha. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Allah'ım ne olur elektriğim gitmesin bugün ya. Her gece elektriğim gidiyor.
Aslında köyün adının neden Azem Köyü olduğunu da böyle öğreniyoruz. Azem büyüsü araştırdığımız kadarıyla kara büyü sınıfına giren son derece tehlikeli bir büyü. Şöyle, bu büyü yapılırken insanlar evlerine kapanıyorlar. Evden dışarı hiç kimsenin çıkmaması gerekiyor. Bu büyü sadece bu işi çok iyi bilen insanlar tarafından ya da cinler tarafından yapılıyor. Çok tehlikeli. O kadar tehlikeli ki bu büyüyü yapan insan bir insan yaptıysa ölse bile büyünün etkisi devam ediyor. Ve diyorlar ki bu
Antisi ne ama?
Azem'in bir de anti büyüsü olması lazım. Bunu nasıl bozuyorlar?
Bu büyüyü eğer bir cin yaptıysa buradan zaten kaçış kurtuluş yok.
Hiç bozulmaz.
Hayatınız kayıyor. Bizim araştırmalarımızdan ulaştığımız bu. Ve Marid'in o gece parası
<laughs> Üç kulfi bir elham. <laughs>
verilmediğinde içindeki kötülüğün dışarı çıktığını ve bu köye azem büyüsü yaptığını, o hani su koymuştu, Arapça yazılar yazmıştı ya, onların da o büyü ritüelinin bir parçası olduğunu öğreniyoruz.
Bu bu arada Arif Gafur ya. Arif Gafur'ya çok benziyor bu.
Şu an bu köy terk edilmiş durumda. Yıllardır bu köye giden olmadığı için köyün yolunu bilen de yok. Bu köyle ilgili ilginç bir bilgiye daha ulaştık. iki bin on dört yılında çekilen Cin Karası ismindeki film bu köyde yaşananlardan
Ben bu işte hatırlıyorum size bir film var diyordum ya.
esinlenerek senaryosu yazılmış. Bugün sizlere Azem Köyü'nde yaşanan bu ibretlik olayı anlattık. Sizin de bizim araştırmamızı istediğiniz olaylar varsa lütfen yorumlara yazın. Sizin için araştıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Yeni oyun hikayesi baba. Azem the Village. Karakuzu hikayesini araştırabilir miyiz? Azem the Village. Bak oyun ismine bak. Globalde var ya çatır çatır oynar. Globali var ya dağıtır.